Ejder Gaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta DeathRun'ın ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda kimsecikler yok. Abi ortasından gideceğim. Adamlar yüzünden de hiçbir şey göremiyorum ki. Hop hop abi abi az daha değiyordum. Hop abi. Hop abi, hop abi. Hop. Şunları hiç yani kullanmıyorum abi. Gerek duymuyorum da. Abi. Bu kadar da kasma ne ya? 22 FPS ne demek abi? İşte sinirim bozuldu. Hop. Abi ben hep burada kalıyorum ya. Daha oysa çok yer var ya. Bu kadar da drop girmesiyle oyun kazanılmaz işte. Hop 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 hoba. Burası kolaydı abi. Aynen kolaydı. Hop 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 hop. Abi ya. Neyse anladım ben burayı ya. Çözdüm çözdüm. Hop. Hop. Ne yapıyorum ya? Life Left'te 3 kaldı abi. 3 kere öldüm mü bittik. Bu kadar da drop girmesiyle de olmaz ki ama ya böyle oyun. Hop. Ha, son yerlere geldik işte abi. Hoppa.
Abi değdim ama. Ama oraya değdim ben. Hoppa. Bye bye. Hoppa. İşte bu abi. İşte bu. GG. İkinci olduk abi. Neyse. Bir tur daha girer sonra bitiririz abi. İşte bu. Türk varmış abi. De neden drop giriyor abi? HMC'de de mi soru? Yani. Abi adamlar bunu nasıl yapmış? Vay canına. GG işte bu abi. Neyse abi, hayatımda ilk defa sıralamaya girdim. Bir turcuk daha oynayalım o zaman abi ve videoyu kapatalım. Ondan, bu videodan hemen sonra bir Sky Giant çekebilirim. Daha bu kadar drop neden ya? Videoyu bitirsem mi ki abi ben ya? Aynen abi ya. Beyler ben videoyu bitiriyorum abi. Böyle drop girmeyle de oynanmaz yani. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemli abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyorum ve bye bye. Kapatamadım lan. Bye bye.